Para istersiniz.
Ne? Sen aldarsın ne? Aldarsın. Bana bak. Gramer yok. Hiçbir şey yok. Pazar şey yok. Burada bir çatıyı çıktı. Kapının şu kadar. İki kapının arasında bir kapı var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi araba mı satıyoruz?
Evet, galericiliğe başladık. <laughs> Alana bu arabayı bedava değil, parayla. <laughs> Bu da satılıkmış mal sahibi. Bunu da satıyor. Ford. Evet, değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Çifteçeşmeler Mahallesi'nde iki katlı güzel bir evimiz var. Dubleks şeklinde yapılmış 287 metrekare arsası var. Araç için giriş, bakın buraya bir beton atılmış. Arkasında bahçesi var. Balkon olduğu gibi katlanır camla kapatılmış. Çok da güzel olmuş. Evet. Evin içine girelim. Bahçeye girelim. Bakın bu şekilde buraya parke taşı döşemiş. Buraya bir beton atmış. Etrafı duvarla çevrili. Ontalama falan hepsini yapmış. Güzel bir şekilde. Ev 2 senelik bir ev değil mi bu ev?
1,5.
1,5 senelik bir ev. Travatör betonunu atmış burada. Buraya bahçesini yapmış. Meyve ağaçlarını ekmiş. Buralara işte domatesdir, ıvır zıvır. Bakın ekilmiş zaten biberdi, patlıcandı. Buralara ekebilirsiniz. Buraya böyle bir yol yapmış. Bahçe alanımız sınırımız buradan duvara kadar geliyor. Bakın geniş bir bahçe alanı. Şuraya da bir balkon yeri yapacak. Oradan bir cam açacakmış. Şuraya da bir balkon böyle oturup dinlenme yeri. Hem de buradan arkadan da güneş batarken de güneşi alması için şuraya da güzel bir yer yapacak. O şekilde verecek. Evet. Yine aynı şekilde buraya da ufak bir odunluk yapacak kendisi. Şu an onun çalışmalarını yapıyor. Burada çeşmesi falan var. Burada ıvır zıvır koymak için değil mi? Ivır zıvır koymak için yer bu şekilde. Evet, bakın duvarları yüksekliği gayet güzel. Ne çok yüksek.
Hazır beton.
Hazır mı?
Evet.
Perde beton.
Perde.
Evet, hazır betonmuş. Perde olduğu gibi dökmüş. Evin kenardaki beton da çok güzel böyle olmuş. Ev bu şekilde. Güneş enerjisini de koymuş. Evet, burada da meyve ağaçlarını sırayla bu şekilde dikmiş.
Evet, burada da incir var. Ev müsait mi?
Müsait abi.
Evin içine de girelim. Sen bize yol göster. Evin giriş kısmında kapıya bir sineklik konmuş. Burası önceden balkonmuş. Bu balkonu böyle bir kapatmış, geniş bir alan oluşmuş. Bakın katlanır cam. Gerektiğinde burayı açabilirsiniz. Buraya da oturma böyle sandalye gibi böyle bir grup koymuş. Evet. Buraya da malzeme koymuş kendine. Bisikletini, kazanını, tüpünü falan filan. Güzel de olmuş. Evet. Evin asıl giriş kısmı buradan çelik bir kapısı var. Bakın güzel bir kapı. Yerler seramik yapılmış. Ev zaten daha yeni. Burada Amerikan mutfak şeklinde, bakın çok da güzel olmuş. Olduğu gibi böyle mutfak böyle dönmüş. Her şey yeni. Buraya da bu güzel düşünülmüş. Burada hemen oturun, yemeğinizi yiyin, değil mi?
Aynen.
Evet. Bu kısmı da gösterelim. Bakın salon kısmı da burası geniş bir salon, oturma grubu. Camlar da büyük, geniş yapılmış, Fransız tarzı. Böyle baktığınızda denize karşı. Yine buradaki cam da güzel. Balkona bakan tamamen ışık bir oda. Evet. Şimdi bu tarafa geçelim. Burası tuvalet, banyo. Hemen alt kısımdaki güzel bir duşakabin. Öyle gösterelim. Alafranga tuvaleti var.
Çamaşır makinesi de burada abi.
Çamaşır makinesi var. Tavanlara kadar seramik yapılmış. Buraya bir el yıkamak için lavabo konmuş. Buradan da üst kata çıkılıyor. Buraya bir buzdolabı koymuşlar. Geniş bir, bayağı bir geniş mermer yapılmış merdivenler. Yani böyle geniş olması güzel, değil mi?
Evet evet, yani rahat.
Ferah, rahat rahat eşyanı çıkar yani. Evet, şimdi burada bir oda. Bakın burada çocuk odası. Gayet geniş. Buraya iki kişilik ranza, baza, ne deniyor buna?
Ranza.
Ranza mı? Ranza, evet. İki kişilik. Buradan ön tarafa bakan geldiğimiz, açalım orayı bir. Evet. Şöyle gösterelim. Araçla geldiğimiz sokak kısmı. Evet, yerler buralar parke yapılmış. Aşağı mutfakla mutfakla salon seramik ama yukarıdaki odalar ve ara olduğu gibi parke düşünülmüş. Kapılar Amerikan panel kapı.
Hazır değil.
Evet, burası Bakın yatak odası. Yerler parke. Benim dolaba benziyor, eski dolap. <laughs> Evet, bakın camlar pimapen olduğu gibi geniş bir yatak odası. Geniş düşünülmüş. Bazıları var böyle hiç ufacık ufacık yapmışlar, değil mi?
Evet yani.
Evet. Burada da bir çocuk odası, yatak odası, yine geniş bir yatak yani. Burada iki kişi rahatça yatabilir. Burada yine gardırobu var. Karşısı da deniz olduğu gibi bakın. Deniz buradan görünüyor. Evet. Başka burası da tuvalet banyo mu? Ayrıca. Evet. Burası da duşakabini var. Bakın tuvalet. Her iki katta da tuvalet banyo düşünülmüş. Bu da iyi. Yani burada iki aile de kalsa tuvaleti, banyosu mevcut. Evet. Bir, üç tane odası, bir yatak odası, bir çocuk odası, bir tane daha çocuk odası. Bir üst katı, evet olduğu gibi bunlar mermer. Zaten üst katı çatı falan yok değil mi?
Yok. Açık teras.
Açık. Açık teras, tamam. Çıkmaya gerek yok. Hasır beton atılmış. Evet, evi gösterdik detaylı bir şekilde. Ev yeni. Bütün malzemeleri kendisi iyi, iyi kullanmış. Yani kaliteli malzeme kullanmış. Evet, birinci sınıf. Çimstone mu bu?
Evet.
Çimstone. Ben de burada yapmıştım. Evet, güzel.
Şu an mutfak dolabının değeri 70 bin liraya yakın.
Evet. Değil mi? Kaliteli bir şey yapmış. Evet. Tamam. Şimdi son kez dışarıda bitirelim. Lavanta ekmiş. Gül ekmiş. Evet. Değerli dostlar, burası satılacak. Elektriği, suyu mevcut. Burada altyapı olmadığı için herkes kendi bahçesinde bir foseptiği var. Yani sistem hazır. Herhangi bir sorun yok. Burayı anahtar teslim tertemiz bir şekilde alacaksınız. Hiçbir masraf yok. Zaten 1,5 yıllık bir ev. Hemen denize yürüyüş mesafesi 200 metre, 250 metre mesafede kamera sistemi mevcut. Kamera da var. Yani uzaktan telefondan İstanbul'a gittiniz, uzağa gittiniz. Telefondan aç, izle, etrafı izle. Bir sorun var mı yok mu? O da düşünülmüş yani. Evet, bir balkonu da yapılacak arkaya. Ufak bir de odunluğu yapılacak. Bu şekilde teslim edilecek. Burası nasip olursa bizim tarafımızdan satılacak. Ulaşım sorunu yok. Zaten Çanakkale, Bandırma, Bursa, İstanbul arabaları buradan geçiyor. Büyük şehirlerden gelmek isteyenler Ana yoldan iniyorlar. Yaklaşık bir 300 metre, 200 metre yürüyorlar. Pat diye buraya geliniyor. Gönen'den de saat başı Biga Gönen arabaları mevcut. Buranın havası güzel, güzel bir oksijen oranına sahip. KOAH hastaları, şeker hastaları, tansiyon hastaları burada yaşıyorlar. Burayı tercih ediyorlar. Bölge olarak biraz kırsal kalmış. Çünkü buralar çok fazla rağbet görmemiş. Altyapı olmadığından dolayı gerekli ilgi görmemiş. Ama zamanla son zamanlarda buranın değerleri de artmaya başladı. Pandemiden sonra her şey değerlenmeye başladı ki bu deniz bölgesinde, sahil bölgesinde en uygun bölge burası. Yani bir Ayvalık, Edremit, bir Ege tarafı, işte Akdeniz tarafı aşırı pahalı. Bu dörtte bir, beşte bir fiyatlar burada. O yüzden buralara son dönemlerde rağbetler arttı. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Bir pasak yıkayıp süzmeye değmez bu dünya. Senin benim ne ki, küçük mü, dar mı? Hani kimin dostu kimseye yar mı? İnsan öldürmenin manası var mı? Karınca ezmeye değmez bu dünya. Misafirsin, misafirlik suç değil. Bakacaksan uzaktan bak, güç değil. Eti yenmez, koyun değil, koç değil. Derisin yüzmeye değmez bu dünya. Kabuktur manayı unutturmasın. Babayı, anayı unutturmasın. Boş hayal Mevla'yı unutturmasın. Tırnakla kazmaya değmez bu dünya. Arkası karanlık, önü karanlık, yarını karanlık, dünü karanlık, kendine çağırır seni karanlık. Bir küçük hüzmeye değmez bu dünya. Cazibesi özelliği yok demem, nakış nakış güzelliği yok demem, iki günde kaçar gider çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Unutma ki yolcu yolunda gerek, yolcunun azığı belinde gerek, İnsanlar insanlık halinde gerek, mest olup sızmaya değmez bu dünya. Bilesin hacanım, Haydar bilesin, seni bekler soğuk mezar bilesin, ebediyet ötede var bilesin, tek satır yazmaya değmez bu dünya.